Merhaba, ben uzman diyetisyen Müjde Irmak. Bugünkü konumuz insülin direnci. İnsülin direnci benim...
Bir kahve içmek ister misin?
Hayır. Hayır. Yaparım. İnsülin direnci benim uzmanlık alanım. Yani yıllardır odaklandığım konu ve binlerce danışanım oldu ve o danışanların çoğunu sağlığına kavuşturdum. Tabii sağlığına kavuşamayanlar da oldu. Aslında bu işi ciddiye alanlar bu iş için bir şeyler yapıyorlar. Ben de bu videoda insülin direncinin ne olduğunu ve aslında size neler yaptığını birazcık daha fark etmeniz için konuşacağım. Farkındalık olduğu sürece bunu yenmeniz çok daha kolay oluyor çünkü. İnsülin bir hormon. Pankreas dediğimiz bir organdan salgılanan bir hormon. İnsülini böyle sinirli bir kabadayıya benzetebilirsiniz. Görevi şu, böyle damarın içinde şekeri alıp hücrelere atan, şeker salgılandığı an kana salgılanan bir hormon. Ama bu hormonun bir özelliği var. Eğer fazlalaşırsa bu kabadayı ortalığa saldırıyor. Yani tüm dokularınıza saldırıyor. Biz tabii buna tıbbi olarak proinflamatuar diyoruz. Yani hastalık yapıyor. O yüzden insülinin çok fazla salgılanmaması gerekiyor. Bu kabadayıyı çok ortalıkta gezmemesi lazım. Çok büyük bir iş yapıyor ama kadınlarda 5, erkeklerde 7 olması gerekiyor. Eğer hücrelerin içine çok fazla girerse burada şöyle diyebiliriz. Zarar verme dediğimiz şöyle, iltihap, yani siz düştüğünüzde, yaralandığınızda orada iltihap olur ya, ona benzer bir şey diye düşünebilirsiniz. Ben bunu birazcık somutlaştırmaya çalışıyorum anlatırken. Her yere saldırıyor ama her doku insüline direnç gösteriyor. İşte kas dokusu, diğer dokular ama bir tek doku, bir zavallı organımız direnç gösteremiyor. Onlar da kızlar, Esra, Melda, overler. Hiç bilmiyorsunuz <laughs> kızım siz bunları. Overlere girebiliyor, bu organınıza giriyor. O yüzden insülin varsa, polikistik over dediğim kadınlarda bir duymuşsunuzdur. Kistler oluşabiliyor. Hatta çocuklarının olmasına sıkıntı bile oluyor. Son yıllarda da çok fazla duymuşsunuzdur. Yani bu kabadayı, insülin fazla olunca hasta yapacak bizi. O yüzden kanınızda böyle yüksek bir insülin varsa ve kan değerlerinde çıktıysa birazcık işin rengi değişmiş, dikkat etmeniz gerekiyor. Biraz ciddiye almanız gereken bir konu artık. Peki insülin direnci ne? İnsülin direnci dediğim şu, artık bizim hücrelerimizin insüline cevap verememesi.
İkiye bas, Türkçe'ye geç, ikiye bas.
No.
Bizim hücrelerimiz insüline niye artık cevap veremiyor? Biz ne yaptık da bu hücrelere cevap veremiyor? Değil mi Kerem? Sen ne yaptın da? Ne yaptın sen de cevap veremiyor?
Sen bu parayı sen ne yaptın?
Hücrelerimiz yağlandığı için artık insüline cevap veremiyor. Yani şöyle düşünün, ben birine böyle üstünde sadece ince bir kıyafet olduğunda ve ben ona böyle dokunduğumda döner değil mi? Ne yapıyorsun diye. Mete biliyorum her yere dokundum, her tarafa dokundum, buraya da dokundum, buraya da dokundum.
Hayır hayır.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık ya.
Masaya da son olarak vurduğunuzda.
Her yere <laughs>
Sen şu an var ya, kendi kendine şey yaptın. Ben şunu yapıyordum sadece.
Yani insülin direncini size şöyle anlatabilirim. Çünkü gerçekten anladığınızda onun için çözüm üretebileceksiniz. İnsülin direnci şu. Ben mesela birine merhaba diyeceğim. Arkası dönük. Üstünde böyle çok ince benim kıyafetim gibi bir kıyafet var. Böyle dokunduğumda bunu hisseder değil mi? Ama 3 kat böyle kalın mont giyen birine ben dokunursam o beni hissetmez değil mi? Şunu hissetmez. Sizin de hücreleriniz yağlandıkça, yağlandıkça, yağlandıkça ne oldu? Artık hücrelerimiz insülini hissetmemeye başlıyor. Yani içeriye girmemeye başlıyor. Tabii bunun bilimsel adı lipotoxicity. Giremeyince ne yapıyor? Neydi bu kabadayı, biraz sinirliydi. Hemen ne yapıyor insülin? Ben diyor bunu hücrenin içine koyamadım. Alıyor hepsini, götürüyor, karaciğere depoluyor.
Ne haber?
İyidir sahip. Sen nasılsın?
Ne diyorsun oğlum?
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Yani siz eğer kan değerlerinizde insülin direnciniz var dendiyse siz yağ çevirme makinesine dönüşüyorsunuz. Gerçekten.
Allah Allah Allah!
Yağ çevirme makinesi o kadar kolay yağ çeviriyor ki vücudunuz. Ben bir elmayı yediğimde bir birim depolanırsa sizde 4 birim depolanıyor. Ve sürekli kilo almaya başlıyorsunuz. Tedavi olmak zorundasınız ve artık bu işi ciddiye almak zorundasınız. Çünkü bu başka hastalıklara da zemin oluşturacak. Şimdi şöyle bir şey oluyor. Bu hücrelerimiz tontikleştiğinde, yani hücrelerimiz kilo aldığında, ben buna tontik diyorum artık, lipotoksisite demeyeceğim, tontikleşiyorlar.
Ne diyor bu?
Hücrelerimiz böyle tontikleştiğinde hücrenin içerisine şekeri alamadığınızda bir de yemek yedikten sonra halsiz, yorgun, bitkin, depresyona yatkın birine dönüşüyorsunuz. Çok tanıdık geldi değil mi size? Ve birbirlerini gösteriyorlar. <laughs> O da bana. Evet, çok tanıdık geldi muhtemelen. Ya o kadar yiyorum yiyorum, gittim bir tane döner gömdüm. Gömdüm, şey oldu tabii. Bir ekmek yiyorsunuz ve sonra uykunuz geliyor. Bu neden? Muhtemelen insülin direnciniz var. Artık çok fazla kişide var. O yüzden hücreye giremeyince bu şeker gidip depolandığı için, bir de hızlı depolandığı için biliyorsunuz bu kabadayı hemen ortamdan şekeri alıp götürüyordu. Halsiz ve yorgun oluyorsunuz. O kadar yiyorsunuz ama enerjik değilsiniz. Bunun sebebi insülin direnci.
Bu dayı herhalde tok satıcı değil mi?
Dayı mı?
Malı toplayıp götürüyor ya.
<laughs> Dayı kim mal götürüyor?
Sen kabadayı var ya, dayı.
Kabadayı ya. Harbiden kabadayı. Tabii. Aa, ne güzel söyledin. Malı götürüyor tabii o.
Tok satıcı.
<laughs> Tok satıcı.
Ha, satamazsam benimdir diyor, depoya kadar.
Ay çok iyi. Aynen öyle. İnsülin bir kabadayı. Ben bunu düşünüyorum ya. İnsanlar bunu anlamıyor çünkü olayı anlamıyor yani. Arkadaş saldırıyor ortaya. Tabii canım. Hepsini götürüyor, depoluyor çünkü onu kullanması lazım. Bir de şeker tehlikeli bir molekül. Yani şeker kanda çok olursa bize zarar veren bir molekül. Ondan bahsedeceğim size. Onun dışında şöyle bir şey var. Bunu söylemem gerekiyor. Eğer sizde insülin direnci varsa muhtemelen şeker hastası olacaksınız.
Kıyamet bugündür ya ümmeti Muhammed.
Çünkü kaderiniz yazılmış oluyor. <laughs> Gerçekten yazılmış oluyor. Neden? Çünkü bir şeyi bozmuş oluyorsunuz.
Basma, al kırdım kırdım.
Bir şeker metabolizması bozulmaya başlıyor. Önce doktorlar size bazı ilaçlar veriyorlar. Önce diyorlar ki birazcık beslenmene dikkat et. İşte şekeri kes falan. Tabii siz bunları dinlemiyorsunuz. Bari ilaç kullanayım diyorsunuz. İlaç araştırıyor, ilaç veriyor. İlaç dozları yetmiyor çünkü siz şeker yemeye ve kötü beslenmeye devam ediyorsunuz. İkinci ilaç, üçüncü ilaç derken sonra ne oluyor biliyor musunuz? Sizin bu insülini, yani o kabadayıyı salgılayan o yaprak şeklinde güzel organımız bir süre sonra diyor ki yeter artık, ben sana insülin falan salgılayamıyorum diyor ve havlu atıyor. Yani insülin salgılayamamaya başlıyor. İnsülin salgılayamadığı için siz ne yapmak zorunda kalıyorsunuz Kerem? İğne vurulmak zorunda kalıyorsunuz ve o iğneyi vurulmak hiç hoş bir şey değil. Yani karnınızdan günde 3 kez insülin iğnesi vuruluyorsunuz. Sonraki aşama, hani artık tabii kaç yaşında olursunuz bilmiyorum ama gözünüzü ve böbreğinizi kaybedebilirsiniz ve muhtemelen bazı yaralarınız iyileşmeyecek. Şeker neden tehlikeli biliyor musunuz? Yani neden bu kabadayı bu şekeri sürekli alıp bir yerlere götürmeye çalışıyor? Çünkü şeker molekülü kenarları sivri bir topa benziyor. Yani yıldıza benziyor. Top da diyebiliriz. Onu bak bana tuttum. Bu tabii
O şeker değil, o koronavirüs yani.
koronavirüsü, koronavirüs.
<laughs> Koronavirüs buradan dünyaya yayılmış olabilir mi?
<laughs> O gerçekten koronavirüsü, yani koronavirüsten daha fazla tehlikeli diyelim o zaman. Yani şöyle, kenarları sivri olduğu için damarı böyle moleküler düzeyde zımparalıyor. Şekerin öyle bir özelliği var. O yüzden şeker hastaları duymuşsunuzdur. Gözlerini ve böbreklerini kaybederler. Neden? Çok incecik kılcal damarlar var orada. Böbreklerde de var. O yüzden yaraları da iyileşmiyor bir süre sonra. Damar yapıları bozuluyor. Burada yeri gelmişken ufak bir şey söyleyeceğim. Şimdi sizin damarlarınızı bu şeker molekülü bozduğunda bu zavallı kolesterol, bakın kolesterol kötü bir şey değil. Biliyorsunuz değil mi onu kızlar? Artık kolesterol kötü bir şey değil. Hücre zarının yapısını oluşturuyor. Çok kıymetli bir şey. Bu zavallı kolesterolüm bu şeker damarı parçaladığında ne yapıyor? Orayı iyileştirmek için gönderilen şeyler, kolesteroller. Orayı iyileştirmek için ne yapıyor? Bazıları eğer siz kötü beslendiyseniz ve kötü kolesterolünüz yüksekse orada birikmeye başlıyor. Damar daralıyor ve ne oluyor? Kalp krizi oluyorsunuz. Yani böyle bir şey yaşamaya başlıyorsunuz. O yüzden şekeri vücudunuzda belli bir yerde tutmanız gerekiyor.
Şimdi ben fonksiyonel tıp diyetisyeni olduktan sonra ve hocalarımız da bize artık vakalar paylaşıyorlar. Benim çok fazla 6 yaşında insülin direnci olan danışanım oldu ve son 2-3 yılda çok daha fazla artmaya başladı. Yani çok fazla yüzdelerde. Hocalarımız da bize 7 yaşında pankreas kanseri vakası sundular ve ben de çok şaşırdım çünkü 7 yaşında bir çocuğun pankreas kanseri olması çok uçuk bir şey. Demek ki ne kadar kötü besleniyorlar. Özellikle şu kapalı paket ürünlerinde o glikoz, fruktoz şurubuna çok maruz kaldıkları için bakın çevrenize, çocukların göbek deliğinin etrafında simitler var. Çocuk çok kilolu olmasa da çocuğun o göbek deliği etrafında o yağları görürsünüz. Hareket de etmiyorlar. Artık gerçekten çok ciddi bir konu. Çağın vebası bile diyebiliriz. Obezitenin altyapısını oluşturan şeyi çünkü bu. Hepsinin de altında şeker geliyor. Tabii ben bu kadar korku filminden sonra, bu kadar korkuttuktan sonra sizi artık iyi bir haber verebilirim. Çünkü biz insülin direncini, şeker hastalığını, işte kalp hastalıklarını, bunları neredeyse %80'e varan oranlarla, hatta birçok kişide %100'de bile iyileştirebiliyoruz. Ve beslenme neredeyse %80 güçlüdür bu konuda. Benim gözümün önünde, yani 60 yaşında da 70 yaşında da olsa, 6 yaşında da olsa düzelen, gerçekten bunu yenmiş, gerçekten artık kan değerleri çok normale binmiş insanlar var. Ama bu yaşam tarzı değişiklikleriyle mümkün ve en çok da beslenmeyle mümkün.
Diyabet ortaya çıktı artık yani şeker dediler.
Şeker hastasısın dediler.
Mesela tip 2 de
Demeyeydiler, iyiydi. <laughs> Tamam.
tip 2 dediler mesela.
Tip 2 dediler. Ah.
Ha, bu daha da kötü yani, insülin falan vuruyor kendini.
İnsülin, evet. Heh.
Tip 2 dediler size. Bunu düzeltme imkanı var mı?
Var. Var. Düzelten gördüm. Şöyle düzeltiyorlar. İğne vurulurken iğneyi vurmamaya başlıyorlar. Yani iğneyi bırakıp sadece ilaçla, ama ilaç kullanmak çoğunda zorunda oluyorlar. Yaşına bağlı. Yani bunu 40 yaşındaki biri daha iyi halledebilir, 60 yaşında daha zor halledebilir. Dediğim gibi yaşam tarzı değişiklikleriyle. Yani kim nasılsa stres faktörleri de etkiliyor. Bir sürü şey etkiliyor. Ama ben böyle sporunu düzgün yapmış, zayıflamış, iyi beslenmiş birinde belki bir ilaçla, yani yarım sabah akşam şeklinde o kadar az ki bunu hallettiğini gözümün önünde gördüm ama tabii 30 kilo falan vermişti ve birçok şeyi değiştirdi hayatında.
Senin böyle bir başarın var mı peki?
Çok var, çok fazla var. Hatta şöyle söyleyeyim, bir danışanım şöyle geldi ofisime, bildiğin düşmüş, kafayı yarmış gerçekten. Yani kaldırıma kafasını vurmuş, burası yarılmış. Bana geldi, dedi ki çok kıymetli, hala da çok güzel gidiyor. Bana dedi yardım et, bana iğne yazdılar, şekerim 300'e çıkmış. Haberi yok, şeker 300'e çıkmış ve kadının haberi yok yani bundan. Ve iğne verdiler, günde 3 kez canım çok yanıyor, bunu vurulmak istemiyorum dedi. Doktoruyla iletişim halindeydik. Yaklaşık 38 kilo falan verdi. Bu yıl 4. yıl olacak, hala koruyor. İlacı yaklaşık 20-25 kilo verdikten sonra iğneyi bıraktı. 2 ilaçlı 1'e düşürdü. Tansiyon ilacı vardı, onu da bıraktı.
Bu kadın kaç yaşında? Tabii 50 yaşında falan yani. Ama o kadar onun için çapa şuydu. Ben daha önceden de gelen bir danışanımda asla kilo verdiremiyordum. Çünkü umursamıyordu. Yani insülin direnci hallederiz, aman hocam şu var bu geliyor, tatlı, sürekli tatlı yapılan bir aile kültürel olarak. Orada düşüp o kaldırıma kafayı çarpıp kimse de yokmuş yanında. Onu birileri almış hastaneye götürmüş, bunu yediremedi. Yani ben böyle bir hayat istemiyorum dedi, o yüzden başardı. Yani yeterli sebep olmayınca başaramıyorlar. Bir de gerçekten olayın ciddiyetini anlamadıkları için. Yani çocuk da 6 yaşında ya, insülin direnci var. Bana 2-3 yıl sonra geliyor çocuk. Öyle hani ara sıra şeker vererek falan bir şekilde kurtarmaya çalışıyor. Ciddi bir konu yani.
O zaman buna uygun bir atasözümüz var değil mi? Bir musibet, bin nasihat.
Var mı? Bin nasihattan. Of çok güzel, iyidir. Çok güzel oldu.
Şeker hastalığı sonunda gözünde hasar almış bir kişi hayatını sizden aldığı destekle daha iyi hale getirebilir mi?
Gelin.
Bunda bir iyileşme kat edebilir mi?
Gözlerindeki hasar düzelmeyebilir.
Yani böyle.
Daha iyi olur. Yani gözü kör olacakken olmaz. <laughs> Evet.
Yani işte hayatını daha konforlu hale getir.
Aldığı hasar kalır diyor.
Mesela artık bunu tamir
Evet, mesela ver, koronavirüsü değil. Ver. Şeker Allah seni kahretmesin.
Kerem.
Kerem ne yapıyorsun?
Kerem pencereyi açıyorum.
<laughs> Tamam okey. Yani şeker molekülü zarar vermiş oraya. Biz kandaki o şeker molekülünü kontrol altına alırsak, daha az o molekül olursa daha az zımparalama işlemi olup daha az damarına zarar gelecek. Kör olmaz işte. Tabii ki de beslenme o kadar güçlü ama hiçbir şey yemese de artık öyle bir hale geliyor ki vücut bir süre sonra hiçbir şey yemese de kanında şeker çok oluyor. Yani vücut şunu yapamıyor artık. Yediği yemeği hücrenin içine koyamıyor. Artık onu ya depoluyor ya da damarda işte 100-200 sabah bir uyanıyor. Acından ölmüş 8-10 saat yemek yememiş. Bir uyanıyor şeker 200 yani. Bitmiş artık. Yani o hadde gelmemeli tabii. O hadde gelmesin diye koruyucu sağlık hizmeti yani bizim yaptığımız. Ağacın o işte köklerini kurtarmamız gerekiyor. Yoksa dallarına istediğin kadar istediğini yap, o ağaç kuruyacak yani sonuçta. Yani sonuçta 6 yaşında bir çocukta insülin direnci çıktıysa bu çocuk 50 yaşında ne olacak? Dikkat etmezsek olacağı ne, 50 yaşında olacak mı tabii o kadar.
Olacak mı 50 yaşında?
Yani evet öyle bir durum var. Hiç hoş bir şey değil ve bunlar son 3-5 yılda artmaya başladı artık çok kısa bir sürede. Çünkü dijital devrimle aşırı hareketsizlik var. Bir de gerçekten bu kapalı paket ürünleri ve abur cuburlar yüzünden.
Yani şey gibi olacak, kardeş payında vardı ya, çocuğa soruyor büyüyünce ne olacaksın? Yatır olacağım diyor.
Büyüyünce ne olacaksın lan sen?
Yeter.
Yatır mı?
<laughs> Büyüyünce ne olacaksın? Şeker hastası olacağım.
Yani.
Ah tamam. Çok acıklı oldu ve kötü.
Çok kötü.
Gerçekten böyle. Öyle bir durum var.
Mesela şimdi hani insülin direnci var. Aşırı derecede canı tatlı çekiyor.
Çok canı tatlı çekiyor. Ne yapabilir?
Evet, mesela onu aynen ne yapabilir?
Dövelim artık, ne yapalım, tatlı <laughs> çekiyoruz. Zaten tabii çok güzel bir konu. İnsülin direnciniz varsa zaten tatlı aşığı olursunuz yani. Vücut çünkü ne yapıyordu kabadayı? Gelip tüm şekeri birden götürüyor ve çok hızlı yapıyor bunu. Hücreye de alamıyor ve senin hücrelerin doymadığı için habire tatlı istiyorsun. Yani bu çok normal bir şey. O yüzden bizim bir şekilde o hücrenin içine o şekeri koymamız gerekiyor ki canı tatlı istemesin. Bunun tedavi protokolleri var. Yani tedavi düzgün yapılırsa canı tatlı istemez. Canı tatlı istediğinde başta meyvelerle gidiyoruz. Yavaş geçiş diyoruz. Ve tedavisi işte aralıklı oruç, intermittent fastingler. Onu yaptığında da düzeliyor zaten. Ne kadar erken fark edilirse o kadar çabuk düzeliyor. Ya şöyle bir şey var. İnsülin direnci böyle işte %5'e kadarsa tatlı isteği hiçbir destek kullanmadan 3-4 gün içinde bile düzelebiliyor. Sebebi de bağırsak bakterileri de. Onları da anlatırım.
Peki erken fark edilirse %100 iyileşme sağlanıyor mu?
%100 iyileşme sağlanıyor tabii ki. Şöyle fark edilince, yani insülin direnci var, yüzde kaç olursa olsun. Eğer hala sabah uyandığında şekeri normal çıkıyorsa bu kişinin, 3 aylık şekeri yüksek değilse hepsi iyileşir. Hepsi iyileşir hem de. Çünkü vücut sana uyarı veriyor. Diyor ki bak arkadaş diyor, sen artık çığırından çıktın. Ben diyor salgılamaktan perişan oldum. Sen artık bir yardım et bana diyor. Yardım ettiğinde bu düzeliyor zaten. Düzelmeyen çok görmedim yani.
Hocam bir de şey oluyor ya, mesela şeker molekülü işte geldiği zaman bağırsak bakterilerini falan bozuyor. Mesela probiyotik desteği verildiği zaman düzelebilir mi?
Düzelebiliyor. Çok spesifik bir konu ama şöyle bir şey var. Bağırsak bakterilerin maması şeker. Bağırsaktaki zararlı bakterilerin, özür diliyorum. Zararlı bakteriler şekerle beslendiği için sizden habire şeker istiyor. Gerçekten öyleler. Bir sonraki videoda ben bu beslenmeyle ilgili neler yapıyoruz? Aslında biraz fonksiyonel tıp bakış açısıyla da anlatıyor olacağım. Çok teşekkür ederim.